Bugün konuğumuz iki bin on üç model Fiat Punto. A L C bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi bu. Bir sonraki videoda inceleyeceğim aracı belirleme şansınız var. Yorumlara yazabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken açıklamadan Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şubesi'nin stoklarına bakmak ve oradaki araçlar içerisinden merak ettiğiniz bir tanesini yorumlara yazmak olacaktır. Konumuza geri dönecek olursak Fiat Punto, bu yanımdaki araç üçüncü neslin ikinci makyajına ait bir araç. Niye bu kadar karmaşık? Çünkü iki bin beş yılında bu otomobil üretilmeye başladı ve iki bin on sekizin sonlarına kadar da üretilmeye devam etti. Normalde bir otomobilin ömrü yedi yıldır, taş çatlasın. yedi yılı belki birazcık aşar ama bu otomobil tam on üç yıl piyasada kaldı. on üç yıl boyunca üretilmeye devam etti. Bayağı uzun bir ömrü oldu yani otomobilin. Bu sırada da iki tane makyaj gördü. Hatta bu makyajların her birinde de ismi değişti. İlk tanıtıldığında bu üçüncü nesil Punto zamanına göre boyutları biraz fazla iri olduğu için dört metrenin üzerine çıkan ilk küçük sınıf üyelerinden bir tanesiydi Punto. İlk tanıtıldığında bu nedenle de adı Grande Punto'ydu, yani büyük Punto'ydu. Çünkü gerçekten de bir önceki nesil Punto'ya göre çok daha iri bir araçtı. Sonrasında geçirdiği ilk makyajla birlikte Punto Evo adını aldı. Çünkü bir evrim geçirmiş, biraz daha yenilenmiş, biraz daha farklılaşmıştı. Motor seçenekleri değişti vesaire, bazı e, iç mekan yenilikleri de geldi. Ve sonra bir makyaj daha gördü ve sonuçta adı tekrar Punto'ya geri dönmüş oldu. Böylece de herhalde isim yazma, bir yerlere isim yazma maliyetlerinden kurtulmuş oldu diyebiliriz. Fiat ömrünün sonuna kadar da Punto ismiyle birlikte geldi. Punto ilginç bir otomobildir çünkü bizim için de çok önemli olan bazı otomobillerin altyapısı bu otomobille birlikte gelmiş oldu. Küçük platform adı verilen bir platform kullanılıyor. Bu otomobilde ilk defa Grande Punto ile birlikte tanıtıldı. Bu platform üzerinden bizim çok yakından tanıdığımız Fiat Linea mesela üretildi ya da hafif ticari araçlar yine bu platform üzerinden üretildi. Bunun geliştirilmiş bir hali şu anda hala Fiat Egea'da kullanılıyor. Ve aslına bakarsanız yine geliştirilmiş ve özgünleştirilmiş hali de diğer Fiat Chrysler modellerinde de kullanılıyor. Kompakt sınıfın altındaki neredeyse bütün modellerde bir şekilde bu platform e, öyle veya böyle giriş yapmış oluyor. Bu platform öyle veya böyle kullanılmış oluyor. Bu yanımdaki araçta bir nokta dört litrelik Fire motor, yani atmosferik beslemeli benzinli motor bulunuyor. beş vitesli manuel şanzımana sahip. Şu anda yüz bin liranın üzerinde bir otomobil satın almak istiyorsanız Fiat Punto'da muhtemelen menzilinizdedir. Fiat Punto'da muhtemelen düşündüğünüz otomobillerden bir tanesidir. Bu videoda da size Fiat Punto'nun genel özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Bir Fiat Punto satın almayı planlıyorsanız biraz önce bahsettiğim gibi bu otomobil pek çok ortak parçaya sahip Fiat Linea ile ve Fiat Linea da şu anda herhalde bu ülkede en çok bulunan araçlardan bir tanesidir. Bu nedenle de çok fazla sorun yaşamayacaksınız. Kendine özgü bazı parçaları bulmakta mesela sorun yaşayabilirsiniz. Ama genel olarak otomobilin e, arka kapılarına kadar olan bölümü Fiat Linea ile aynı olduğu için çok rahat bir şekilde uyum sağlayacaktır. Bütün o parçalar rahatlıkla bulunacaktır. Daha önemlisi bu otomobillerden anlayan ustaları bulmak da gerçekten çok kolay olacaktır. Sonuçta Fiat'ın belli bir gücü var. Fiat'ın geniş bir servis ağı var. Bu servis ağından da çıkan tabii ki pek çok e, uzman kişi bu otomobillerle ilgilenebiliyor. Yani çok fazla bir şey düşünmeniz gerekmiyor böyle bir otomobili satın almak istediğinizde. Diğer özellikler için direksiyona geçelim. Neler var neler yok anlatayım size.
Şimdi Punto'nun direksiyonundayız. Arkadan öne doğru hemen özelliklere başlayalım. Başta da söylediğim gibi, açışta da söylediğim gibi iri bir otomobildi. Vakti zamanında tanıtıldığında şu anda ortalamalara daha yakın tabii ki otomobil. iki yüz yetmiş beş litrelik bagaj hacmi var. Bugün üç yüz elli litrelerden bahsediyoruz küçük sınıfta. Bu uzunluğuna rağmen bagaj hacmi bugünkü küçük sınıf üyelerinden daha geride kalıyor. Çünkü basit bir şekilde bu otomobilin uzunluğu aslında burun çıkıntısından geliyor. Bu Maserati benzeri tasarımla birlikte gelen burun çıkıntısından geliyor. Güzel, kullanışlı bir bagajdan bahsediyoruz tabii. iki yüz yetmiş beş litrelik hacim size yeter yetmez. O kısımlarını siz bilirsiniz. Ee, arka koltuklarda sundukları zamanına göre güzeldi. Bugünkü çoğu rakibiyle de kıyaslanabilir aslında bakarsanız. Daha doğrusu sınıfın küçükleriyle kıyaslanabilir. Rahat bir yaşam alanı olduğu söylenebilir herhalde arka koltuklar için. Kokpit hangi versiyonu, hangi yıla ait bir Punto alacağınıza bağlı olarak biraz değişiyor burada işler. E, Grande Punto'nun kokpiti biraz daha e, nasıl söylenir? Daha sadeydi diyelim hadi. Herhalde en temiz şekilde böyle söyleyebiliriz. Daha sade bir kokpite sahipti. Çok düz alanları vardı ve seçkinlik konusunda, algı konusunda öyle çok da zengin değildi. Yine de kullanışlı bir kokpiti vardı. Linea'lardan kuvvetle muhtemel Grande Punto'nun kokpitini hatırlayacaksınız. Ee, Evo ile birlikte bu e, en azından görsel yapıya kavuştu ve en sonunda Punto olarak da şu anda görmüş olduğunuz kokpiti elde etti. Kalite algısı konusunda eğer bu son üretim yıllarına ait versiyonlardan bir tanesini satın almayı planlıyorsanız bugünkü standartlarla bile kıyaslanabilecek bir kalite algısı var diyebiliriz. Üstlerde sert plastikler var ama orta bölümde yumuşak malzemeler kullanılmış. Dekora-, e, dekorasyon tabii ki donanıma bağlı olarak geliyor. Burada mesela bol bol lakeler var. E, bu kokpitten bahsederken evet bugünün standartlarını bile karşılıyor diyebiliriz. Çünkü bugünkü otomobillerle de üç aşağı beş yukarı e, Punto rekabet etti. Her rakibinin iki nesliyle rekabet etti Punto. Bu haliyle birlikte ve e, fiyatta güncellemeyi tabii ki eksik etmedi bu otomobilin üzerinden hiçbir zaman. E, Punto'nun bu uzun ömrünü sağlayan şeylerden bir tanesi bu kokpitte. Onlardan da bahsetmek lazım belki. Fiat'ın ilk başta verdiği güzel kararlar, enteresan kararlar bu sınıfta genelde olmayan bazı donanımlar. İlk tanıtıldığı zaman mesela yükseklik ayarlı sürücü koltuğu, derinlik ayarlı direksiyon. Bunlar bu sınıfta bulunan donanımlar değillerdi o zamanlar ve günümüzde artık standart hale geldi. Olmayan bir otomobil bulmak imkansız ya da çift bölgeli otomatik klima. Bugün hala e, bazı küçük sınıf crossover'larda bile bulunmayan bir donanımdır çift bölgeli otomatik klima. Böyle bazı detaylarla aslına bakarsanız bu otomobil uzun ömrüne kavuştu diyebiliriz. Yani sadece bir otomobil piyasaya sunuldu ve on üç yılda hizmet etti diye bakmamak lazım. Fiat en başta bazı sağlam temeller atmış diyebiliriz herhalde. Saklama alanlarına geçecek olsak güzel bir kapı iç cebi var. Çok geniş değil ama en azından şişe koymak için özel bir bölmesi bulunuyor. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı bulunuyor. Burada yine bir bardaklık daha var. Önünde de bir ek saklama alanı var. Ee, el freninin altında küçük bir göz daha bulunuyor ve kol dayanağının altında da bir diğer küçük göz bulunuyor. Bu arada Bu bölümde, vites kolunun önündeki bölümde bir A U X girişi ve bir tane de U S B portu bulunuyor ama bu herhangi bir U S B portu değil. E, Fiat Punto ile birlikte Linea'da da sunmuştu bunu. Microsoft'la bir ortaklığa geçti. Daha bağlanılabilirlik, cihazları oradan oraya bağlama vesaire, bunlar pek akıllarda olan şeyler değillerdi bu otomobil tanıtıldığında. Bluetooth bile yeni yeni daha otomobillere girmeye başlamıştı. Öyle düşünmeniz belki etkisini daha fazla artıracaktır diye söylüyorum bunları. Blue and Me sayesinde telefonunuzu otomobile bağlıyordunuz ve gelen mesajlarınızı size okuyabiliyordu mesela e, otomobil. Böyle güzel bağlanılabilirlik özellikleri üzerine çalışmıştı Fiat vakti zamanında. Bu da aslına bakarsanız e, Uconnect'in, bugün kullanılan Uconnect'in ilk temelleri denilebilir. İlk belki, belki ilk adımları denilebilir. E, bu tarz bağlantılar için bugünkü multimedya sistemlerinde ilk adımlarından bir tanesi. Tabii Microsoft'un şu anda otomobillerle ilgili herhangi bir girişimi bulunmuyor. Artık o kısımlar başkalarına devredilmiş durumda. Google devraldı Android işletim sistemli e, cihazlar satıyor artık otomobil üreticilerine. E, iç mekanla ilgili genel olarak durumlar böyle. Genelde sizi tatmin edecek bir kokpitten bahsediyoruz diyebiliriz. Bugünkü şartlarla dahi, bugünkü rakiplerle dahi kıyaslandığında Punto'nun kokpiti böyle. Sürüş bölümüne geçelim. Önce motor seçenekleri. Burada bir nokta dört litrelik Fire motor, yetmiş yedi beygir güç, yüz on beş Newton metre tork üreten e, haliyle duruyor. Bu motor hala kullanılıyor pek çok farklı pazarda. Bunun dışında Punto'nun ürün gamına e, bir nokta dört litre hacimli yine turbo beslemeli bir motor vakti zamanında eklendi. bir nokta üç litrelik multijet motor zaten en baştan beri vardı ve en çok bulacağınız zaten seçenek de bu olacaktır. E, bu motorların ortak özelliği, başta da söylediğim gibi çok kolay bir şekilde servis alabilmeleri bu motorların çok rahat bir şekilde e, sorunları giderilebilecektir. Yaygın servis ağı ve tabii ki araç parkında çok fazla olması bu motorlara fayda sağlıyor. İçinde bulunduğumuz versiyona geri dönecek olursak buradaki Fire motor aslında ilk başta yetmiş yedi beygir güç ve yüz on beş Newton metre torkla öyle çok fazla vaatte bulunmuyor. Ama Fire motor adının karşılığını veriyor diyebiliriz. Şehir içerisinde gerçekten de ateş gibi bir motordur. Alt devirleri, orta devirleri çok canlıdır. Hatta bugünkü bazı küçük hacimli turbo beslemeli motorlarla kıyaslanabilecek kadar e, şehir içi, şehir hızı, canlılığı sunduğunu bile söyleyebiliriz. Buradaki Fire motorun beş vitesli manuel şanzımanla uyumu iyi. Oranları güzel ayarlanmış ama şanzımanın geçişleri pek öyle net değil. Biraz aramanız gerekiyor. Gevşek geçişleri var ve vitesteyken de vites kolu bol bol oynar. Orada sıkı sıkı durmaz. Biraz da can sıkıcı olabilir belki de bu. E, şanzımanına biraz alışmanız gerekecektir bu otomobilin. Ama alıştıktan sonra rahat rahat herhalde kullanırsınız. Tabii ki sıkı bir şanzıman sürüş keyfini biraz daha artırır. Çünkü her vites geçişinde birazcık yolları aramanız gerekiyor. Ne kadar alışırsanız alışın.
Yakıt tüketimi konusunda bu e, alt ve orta devir canlılığı sayesinde tasarruf potansiyeli yüksektir ama yine de vakti zamanına göre yüksektir. Yani e, zamanına göre değerlendirmek lazım bunu herhalde. E, o zamanlara göre yüksektir diyebiliriz. Bugünkü otomobiller tabii ki çok daha iyisini yapabiliyorlar. Bu otomobille şehir içerisinde yedi nokta sekiz litre, e, yüz kilometre yedi nokta sekiz litre gibi tüketimlerle dolaşabilirsiniz eğer dikkat ederseniz. E, dikkat etmezseniz ya da şehir dışına çıkarsanız bu tüketim değerleri şehir dışı ortalamalarına göre şehir dışında bekleyeceğiniz o düşük tüketimleri elde edemeyeceksiniz. Şehir dışında da biraz daha yüksek kalacaktır. Çünkü beş vitesli manuel şanzıman biraz kısa kalıyor tabii ki oranlar, oranlar açısından. Şehir dışında çok fazla devir çevirmeye başlıyor otoyol hızlarına çıkıldığında. Bu motor tabii ki güçsüzlüğü de buna ekleniyor herhalde. Son ek olarak bunu da e, koymak lazım. Eğer Punto satın alacaksanız çok herhalde yön göstermeye gerek yok. bir nokta üç litrelik multijet motor en iyi seçenek olarak dikkat çekiyor. Motorlarla, şanzımanlarla ilgili, bu arada şanzımanlarda eğer otomatik şanzımanlı bir Punto tercih edecekseniz tek kavramalı bir otomatikleştirilmiş manuel şanzıman satın almış olacaksınız. Bu şanzımanlar biraz alışkanlık ister. E, vites geçişleri biraz yavaştır. E, kavramasına dikkat etmek gerekir. Bunları yapacağınızı düşünüyorsanız böyle bir şanzıman tercih edin e, ya da deneyerek görebilirsiniz. Otoshops'un bunun için güzel bir hizmeti bulunmakta. E, on dört gün deneyip otomobili geri iade edebiliyorsunuz. Bu otomatik şanzımanlardan bir tanesi denk düşerse işinize yarayabilecek bir fonksiyondur. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. Bu altyapı dediğim gibi çok yaygın olarak kullanılıyor. Hatta başta söylemedim ama söylemeyi unuttum ama e, Corsa'nın bundan önceki iki neslinde de bu altyapı kullanılmıştı. O zamanlar General Motors'la Fiat'ın bir işbirliği vardı. Bu altyapıyı da ortak geliştirmişlerdi. Ee, burada mesela Corsa'dan çok farklı bir ayar var. Çok yumuşak ayarlanmış, konfor odaklı ayarlanmış bir otomobil var. Ee, gerçekten de bu işi de iyi yapabiliyor bu arada. Büyük jantlı, e, dar yanaklı lastiklere sahip bir Punto bulmanız zor. bir nokta dört litrelik T-Jet motora sahip versiyonlar çok az sayıda satıldı. Onlardan bir tanesine denk gelirseniz ancak böyle bir e, kuruluma rastlarsınız. Genelde yüksek yanaklı lastiklerle birlikte geliyor. Bu yüksek yanaklı lastikler de konfor seviyesini bir adım daha yukarıya taşıyor. Punto'nun e, darbeymiş, darbeleri filtreleme konusunda gerçekten iyidir otomobil ve sizi şehir içerisinde özellikle mutlu eder. Ama biraz da gevşek bir otomobildir bu kadar yumuşaklığıyla birlikte. E, virajlarda tutunma başarısı gayet iyidir bir İtalyan otomobilinden bekleyeceğiniz üzere tabii ki. Direksiyonu e, çok geri bildirimleri olmayan ama net çalışan, hızlı çalışan bir direksiyon sistemi. City fonksiyonu var. Park manevralarında e, bekleyeceğinizden daha fazla hafifleştirebilirsiniz direksiyonu normal hızlarda, normal sertliğine tekrar kavuşabilir. Ama çok öyle dinamik hissettiren bir otomobil de değildir. Hatta şöyle bir durumu var. Eğer e, çok ardı ardına zemin bozukluklarına e, denk gelirseniz, mesela yamalı bir yoldan geçerseniz karoserin biraz fazla çalkalandığını hissedebilirsiniz. Bu rahatsız edici, bu tedirgin edici olabilir bazıları için. Ama genel olarak yol tutuş konusunda bir Bariz bir eksikliği en azından olmayan, yine de çok fazla da zevk vermeyen, keyif vermeyen de bir otomobil diye herhalde e, nitelendirebiliriz. Şehir içerisinde konforuyla bunu örtbas etmesi gerekiyor. Bunu kapatması gerekiyor. Şehir içi konforu sizin için yeterli olmalı böyle bir otomobil satın alacaksanız. Sürüşle ilgili durumlar, e, ses konusunda dizel motorlu versiyonların sesini iç mekandan tabii ki duyabileceksiniz rahat bir şekilde. Yüksek hızlara çıktığınızda rüzgar sesi de duyabileceksiniz. Ama lastik yuvarlanma gürültüleri de iç mekanda çok fazla sızmıyor. E, bu da herhalde bazıları için yeterli olacaktır. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Şurada da kapaklı bir göz bulunuyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Evo'lardaydı. Evo zamanındaydı. Ee, burada bir yuva vardı ve oraya bir adaptörle navigasyon bağlayabiliyordunuz. Fiat'tan alacağınız bir e, aksesuar olan bir navigasyon sistemini, yön bulma sistemini bağlayabiliyordunuz. Kokpitin üzerinde size e, yönü göstermek için hazır bekleyebiliyordu. Multimedya ekranı gibi bile düşünülebilir belki de burada büyük bir ekranda yani işinizi görebiliyordunuz. Durumlar böyle. E, Punto ile ilgili. Sonuca bağlayacak olursak Punto için konforlu bir otomobil, güvenilir, en azından çok kolay bir şekilde e, bakımı yapılabilecek bir otomobilden bahsediyoruz. Makul fiyatlarda yedek parçaları bulabileceksiniz. Makul fiyatlarda tamiratlar yaptırabileceksiniz. Kendine has bazı parçaları, evet Linea'daki kadar esneklik size sağlamayacaktır. Ama yine de bazı rakiplerine göre çok daha rahat olacağı bu konularda herhalde öngörülebilir Fiat Punto'nun. Bunun dışında da sundukları bugünkü rekabet durumunda bile hiç de kötü değil diyebiliriz bu otomobil için. O zaman benden sanırım bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.